Ve fi ahadil eyyam, günlerden bir gün, günlerin birinde câe geldi farisun, faris atlı, süvari demek. Bir atlı, yani atıyla gezen birisi, ala hisanihi, atı üzerinde. Bir atlı, yani atı üzerinde demeye gerek yok. Bir atlı desek yeter. Bir atlı, bir süvari geldi. Ve taraka ne yaptı? Çaldı. Baber raculil bahil. Evet, sıfat olarak gelmiş. Sıfatı müşebbehe. Neuzubillah, Allah bizleri öyle olmaktan hıfzı himaye eylesin. Baber raculil bahil, cimri adamın kapısını çaldı. Ve talebe istedi minhu o adamdan en yeclise kendisini ne istedi? Oturmayı istedi. İndehu yanında. Hu zamir cimri adama diyor. Bu cimri adamın yanında bir müddet, iddete eyyam, birkaç gün oturmayı artık ya da kalmayı, dinlenmeyi talep etti, istedi. Li'ennehu çünkü o garibun yabancıydı. Yani yabancı olduğu için cimri adamın evinin kapısını çalıyor. Ondan rica ediyor. Birkaç gün burada yanında kalabilir miyim? Fe rafede bunun üzerine ne yaptı? Reddetti. El bahil cimri olan kişi duhulehu onun girişini ila beyti evine girişini girmesini reddetti. Engelledi. Menaa takdirinde. Ve kâle lehu dedi ki bu garip yabancıya izheb git ba'iden uzaklara git veya başka bir yere git. Ya racul, ya racul ey adam başka bir yere git. Evet. Fe ene ben la emliku ta'am herhangi bir yiyeceğe sahip değilim. Eviş şerab la emliku ta'ame eviş şerab. Yiyecek ve içecekte herhangi bir şeyim yok. Yiyecek ve içecek benim yok. Ve leyse ledeyye benim yine yok diyor. Mekanelek benim yok. Mekanun lek senin için bir yerim yok. Ve leyse ledeyye benim yok. Benim bana ait değil. Mekanun lek senin için bir yerim yok. Fetalebe minhu dayfu misafir ondan fetalebe yine istedi misafir. En yedhule girmesini hatta niçin? Hatta liyertaha dinlenmesi için bid'a saatin birkaç saat dinlenmesi için fakat sadece bir bid'a saatin birkaç saat dinlenmesi için Ne siz? Dune en ye'kule, yemek olmaksızın, yemeksizin, ev yeşrab veya herhangi bir şey, şeyen herhangi bir şey yemeksizin ve içmeksizin sadece birkaç saat evinde dinlenmesi, istirahat etmesi için edene kadar evine girmesini misafir ondan fetalebe, talebe ne yaptı? İstedi. Velakin fakat rafeder racul el bahil, cimri adam ne yaptı? Reddetti. En istakbele, yestakbilu, en yestakbile, misafir ağırlamayı, eddayfe, misafiri karşılamayı, ağırlama, fi beytihi, evinde misafiri ağırlamayı reddetti. Ve kâle lehu, ona dedi ki kerraten uhra, bir kez daha, bir kere daha ona dedi ki, söyleyen cimri adam, İrhal, uzaklaş, ba'iden, uzaklara git. Vezheb ila babi ahar, git ila babin ahar, başka kapıya git. Buradan uzaklaş, başka kapıya git diye söyledi. Zanne, zannetti el farisu, bu atlı neyi? Enne kulle, ennenin ismi nasip gelmeksi lazım. Enne kulle ehlil kariyeti, bütün, şöyle de diyebilirdi. Enne ehlel kariyeti, köy halkı ki kullehu, külleha veya kullehu değil mi? Veya kullehum, evet, ehle muzaf. Ancak burada ehle cemi, müfret görünse de cemi olduğu için kullehum, onların tamamı. Bu anlamda da diyebilirdi. Bu şekilde de. Ne demiş? Enne kulle ehli kare, köy halkının hepsi nedir zannetmiş bu atlı? Buhala, ennen haberi. Buhala'u, bahil, buhala. Bu atlı zannetmiş ki bu köydeki herkes cimri. Fekarrara, karar verdi. El huruce, çıkmaya, minel kariye, köyden çıkmaya, uzaklaşmaya, köyü terk etmeye karar verdi. Evet. Gadera yugadiru, karrara mugaderaten minel kariye, köyü terk etmeye karar verdi. Ve beynema kana ala veşkil mugadira, tam bu köyü terk edecek iken, ala veşkil mugaderati, bu terk etmek üzereyken, ala veşk üzereyken anlamında arkadaşlar. Tam köyü terk etmek üzere iken ra'ahu, o Faris'e dönüyor. Bu atlıyı gördü. Kim? Şahsun ahar. Başka bir kişi gördü. Min ehlil kariye, köy halkından başka bir kişi gördü. Feseelehu, bu Faris'e, atlıya sordu. Hel ente garib, sen yabancı mısın? Feecaber racul, adam cevap verdi, yani Faris.
Neam, evet, ene garibun, ben yabancıyım. Velakin, fakat ebtaidu anil kari, köyden gidiyorum, uzaklaşıyorum. Ve kasadet, evet, ve kasattu değil mi? Ve kastettim ila beyti raculin. Tamam, bunu söyleyen şey bu Faris atlı. Bu diğer kişiye diyor ki, köydeki diğer kişiye, ve kasattu, ben kastettim, amaç ettim, ila beyti raculin, bir adamın evine gitmeyi kastettim. Lil cülüs, oturmak için. Yani oraya amaç ettim, kastettim, rica ettim. İndehu, bu adamın evin yanına oturmak için bir eve yöneldim diyor. Velakinno, fakat o rafada reddetti. Fa'tezara, ne yaptı? Bunun üzerine özür diledi. Er-racül, adam. Yani bu kendisini gören diğer adam var. Ra'ahu şahsun ahar, diğer şahıs. Racülü minhu. Bu hu zamiri Faris'e dönüyor. Bu atlı süvariden bu diğer adam ne yaptı? Fa'tezara, özür diledi. Ve talebe, istedi, minhu, ondan, en yeclüse, oturmasını, fi beyti, kendi evinde. Velakinne rafada, bu sefer de kim reddetmiş? Velakin rafada, reddetti. El garib, yabancı olan. Hadil merra, bu kez de bu yabancı olan kişi reddetti arkadaşlar. Yabancı olan kişi reddetti. Fe asarra, ne yaptı? Israr etti. Fe asarra, ısrar etti ki er-racül, adam, neye? Ala en yastadifehu, istadafe yastadifu, bu yabancıyı misafir etmeye, ağırlamaya, ona konukseverlik yapmaya ne yaptı? Israr etti. Fi beyti, kendi evinde. Ve daha niye ısrar etmiş? Daha neye ısrar etmiş? Ala en yestadif üzerine atfediyoruz arkadaşlar. Matuf kılıyoruz. Ve ahsen istikbalit dayfi, misafiri en güzel şekilde karşılama, yani en güzel şekilde misafir ağırlamaya. Ve ekrami, evet, ve ekramehu, burası ekra, hatta kendisi söylediği için ekrama, ya öyle demeyelim. Kendisi ve ükrime en üzerinde yapsak ükrime mi? Kendisi üzerine kendisini konuşturmayalım. Ve ekramehu, o misafire ikram etmeye, ve kaddeme lehu, ona sunmaya, neyi? Ecmelet taam ve şerab, en güzel yiyecekleri ve içecekleri bu yabancıya ikram etmeye, sunmaya, onu en güzel şekilde ağırlamaya, misafirperverlik yapmaya, evinde onu ağırlamak için, ağırlamak üzere bu Diğer şahıs adam bu yabancı garip olan yabancıya ne yapmış? Bu konuda ısrar etmiş. Adamı evine alıyor. Ve indema alime öğrendiğinde, bildiğinde kim? Ehlül kariyeti, köy halkı bunu duyuyor. Yani ve indema semi'a ehlül kariyeti bi emrir racul el garib, bu yabancı adamın işini, yani köyde böyle bir yabancı adam geldiğini, böyle bir hal yaşandığını, işte bir eve misafirperver olduğunu, bunu duyduğunda kanu ne yapıyorlar? Yezhebune ileyhi, hemen ona gidiyorlar. Neyle? Bil helva, tatlılarla, ve taam, yiyecekle. Literhib, niçin? Selamlamak için. Tanışmak, işte selamlamak, rahaba, yurah, terhib, merhaba buradan geliyor. Selamlamak için neyi? Bi kudumihi, bu yabancının gelişini karşılamak anlamı da var rahabenin. Yabancı adamın gelişini, kudum, kademe, yak, değil mi? Kudum. Yabancı adamın gelişini karşılamak, selamlamak için tatlılar ve yiyeceklerle ona gidiyorlar. Li kariyetihim, neye gelişi? Köylerine gelişini. Değil mi zamiri? Köy halkına gidiyor. Ve vecede, buldu, el garib, yabancı adam, minhum, onları, minel kerem, cömertlerden buldu, gördü. Vel cud, yine cömert anlamında. Malem yerahu, malem yerahu, onu görmemişti. Min kab, daha şöyle, daha önce görmeyeceği, daha önce görmediği bir cömertlikle onları buldu. Min kablu arkadaşlar. Kabl kelimesi eğer bir isme muzaf olmaz ise o zaman ötre üzere mebni gelir. Kendilerinden daha önce görmediği cömertlik ve artık evet ikisi de cömertlik. Cömertlik üzere onları gördü, buldu. Fekale, dedi ki el garib, yabancı, anir racul, adam hakkında, ellezi, öyle adam ki nezele. Nezele indi demek ama hani buradaki anlamıyla arkadaşlar vardı. İndehu, yani misafir olmak için yanına vardığı adam hakkında lakat i'tekattu, muhakkak ki ben inanmıştım. İ'tekattu neye? Enne kulle ehlil kariyeti, köy halkının hepsinin tamamının buhalâ'u, cimri olduğunu zannediyordum. Buradaki köy halkının hepsinin cimri olduğunu zannediyordum. Misler racüne gibi cimri olduğunu zannediyordum.
Misler racülü, bir adam gibi ki ellezi öyle adam ki taleptu istedim el culuse oturmayı indehu yanında oturmayı istediğim adam gibi ve rafada o reddetti istikbalet dayfi misafir ağırlamayı, karşılamayı. Evet, yanında misafir olmayı istediğim ve kendisini de misafir ağırlamayı, misafir etmeyi reddettiği adam gibi bu köy halkının hepsinin cimri olduğunu zannediyordum, zannettim. Velakinnekum, fakat sizler, velakinnekum cemi'akum, hepiniz nesiniz? Kürema, cömertsiniz, cömertlerdensiniz. Fehaka, bunun üzerine ona anlattılar. Er-raculu, adam anlattı. Lil garib, yabancıya. Evet, adam yabancıya neyi anlattı? Hikayete hâzer racul. Eşşahih, şahih arkadaşlar cimri demek. Cimri adamın, bu cimri adamın hikayesini yabancıya anlattılar. Ve ennehu kendisinin bahilun lil gaye son derece cimri olduğunu, bir rami min ennehu yemtelikül kesir minel enval pek çok mala sahip olmasına rağmen daha ve bir rami min zalik buna rağmen şöyle diyelim, kendisinin pek çok mala sahip olmasına rağmen son derece cimri olduğunu, hatta buna rağmen ve bir ra'mi min zalik yetruku ebna'u çocuklarını, çok mala sahip olmasına rağmen çocuklarını bıraktığını, terk ettiğini, yani daha doğrusu dune taamin ev şerabin yemeksiz, yiyeceksiz ve içeceksiz bıraktığını, yiyecek ve içecek vermediğini anlattılar, hikaye ettiler. Ve yaltifu yine merhamet gösterdiğini, ehlül kariyeti köy halkının merhamet gösterdiğini, ala zevcetihi eşine ve ebnaihi çocuklarına bir taam ve şarap yiyecek ve içecek konusunda, yani yedirme ve içirme konusunda eşine ve çocuklarına köy halkının şefkat ve merhamet gösterdiğini bu yabancıya anlattılar. Hepsini nereye bağlıyoruz arkadaşlar? Hakafine bağlıyoruz. Anlattı er-racül adam hikaye etti.
Yabancıya neyi anlattı? Hikayete hâdâ racülü şah. Bu cimri adamın hikayesini anlattı ve bu yabancıya dedi ki ve ennehu, bu cimri adam son derece cimridir. Hatta pek çok mala sahip olmasına rağmen çocuklarını yemek ve yedirmez, içirmez, onları yeme içmeden uzaklaştırır, bırakır. Ama diyor ki köy halkı da onun cimri adamın eşine ve çocuklarına acıdığı için onları yedirir, içirir. Bunların hepsini bu yabancıya anlattı.